Ediyoruz. Bu yeni iddialardı, belgeler yeni belgelerdi. E, Nadir Devlet Hoca'yla devam ettiriyoruz e, söyleşiyi çünkü WikiLeaks'te Orta Doğu ile ilgili yapılan değerlendirmelerde özellikle İsrail e, devletinin Amerika'ya ne zaman e, kafa tutsa ya da Amerika'ya ne zaman işte uyarıda bulunsa e, Amerika'nın buna tepki verdiğini görüyoruz. Mesela Gazze saldırısındaki tutumundan dolayı Amerika'ya teşekkür ediyor. Ve Türkiye'nin bölgede süper güç olmak istediğini belirtiyor. Bundan tedirgin olduğunu iletiyor. Amerika'da gereğini yapıyor. Obama bir e, demokrat başkan. Ama e, zaman zaman hatırlayalım geriye doğru şu kısa görev süresi içerisinde Türkiye Obama'dan beklediği tepkiyi alamıyor. Obama'nın gerek seçim kampanyası esnasında gerek, gerekse sonraki ilişkilerde bizim devlet adamlarımızla görüşmelerde sergilediği tutumdan farklı zaman zaman şahinleştiğini görüyoruz. Türkiye'ye de geldi, bölgeyi de dolaştı ama zaman zaman Türk kamuoyu Obama'yı da tanıyamıyor. Bütün bu e, durum İsrail'e yoruluyor biraz da ve belgelerde bu çok, çok net olarak ortaya konulmuş. Bu çerçevede neler söylersiniz? Yani belgeler öyle çok da dedikodu, magazin çok da böyle safsata değil. Orada eğer doğru araştırılırsa, doğru bakılırsa çok e, menba var.
Evet, uluslararası ilişkilere yorumlama açısından biz bir sürü belgeye kavuşuyoruz şimdi.
Hı hı.
Yalnız Türkiye ile ilgili değil, dünyadaki Amerikan temsilcilerin yolladığı bu belgeler sayesinde Rusya'yı daha iyi yorumlayacağız, Çin'i vesaireyi yorumlayacağız.
Hı hı.
Tabii İsrail'le İran ilişkilerinde. Şimdi şöyle bakalım. Türkiye çok önemli bir bölgede, çok önemli ülke. Amerika Türkiye'den vazgeçemez. Ama en çok güvendiği de İsrail'dir. İsrail onun çocuğudur. İsrail her zaman korunacak, hangi rejim olursa olsun her zaman güvenilecek bir unsurdur. Dolayısıyla bence arada bir İsrail'e yaptığı çıkışlar yaramaz çocuğunu e, azarlamak şeklinde yorumlayabiliriz. E, tabii ki İsrail bu bölgede Amerika'yı e, bir şekilde temsil ediyor. Enformasyonu onlara şey yapıyor. Çünkü Orta Doğu'yu en iyi bilen İsrail. Ve İran tehdidi e, genel olarak Amerika için büyük bir tehdit ve bunun dışında yani şimdi nükleer bir silah gerçekleştirirse yalnız İsrail için değil tehdit. Bizim